Neydi takımı? Carnivores muydu takımın adı? Neydi?
Tam açılımını hiç hatırlamıyorum. Yani çok yani dört buçuk seneden <laughs> bahsediyoruz burada.
<laughs> Hiç düşünmemiş. Ya şöyle söyleyelim, senin de T B F finalin var yani çok geçmişe gidersek ama o kadar geçmişe gitmemizi gerektirecek hiçbir şey yok. Ve şimdi Fiora'yı belki de en çok zorlayacak olan sahne bu. Alev makinesi açıkken Fab'ın üzerine gitmek ve Fab şimdi o bu arada kendini susturdu.
Seviye iki. Oo.
Smoke üzerinde Smoke'un sıçrasını kullanması gerekebilir.
Smoke.
Ters tarafa bir hamle geldi.
Smoke.
İlk kan döküldü, sıçrası var Smoke'un ama.
Zamanını olabildiğince uzatmaya çalışıyor ama Konzizan.
Bu arada Fab şimdi ormanda Konzi'yi yakaladı. Evet, Olaf canının azalmasından nemalanan bir şampiyon. Fab'dan bu arada sıçrasını aldı. Bu arada Olaf sıçrayla girmiş.
Minyonlar totem atarsa minyonlar takip eder.
Minyonlar takip etmiyor. Smoke da geldi orada yardımcı olmak için. Bu arada Olaf sıçrayla girmiş. N A maçı anlatımı şimdi Naru içeride.
Naru geldi.
Naru orada Konzisan'ı katletti. Şimdi Smoke'un üzerine doğru gitmek istiyor. Karşı hamleyle beraber Naru'yu sersemletti zincirin bitişine. Güzel bir karşı hamle geldi.
Onu da mı alacak yoksa? Kule vurdu.
Smoke yalnız neden kuleye hasar verdirtti kendisine? Sıçrası yok. Fab'a bir skor daha mı gidecek? Hamle birazcık canını yeniledi. Yeterli olmayacak. Fab Fabulous bir skor daha almayı başardı.
iki sıfır bire geldi Fab Fabulous.
Oyuna iki sıfır bir başladı. Çilekler için felaket. Ters taraftan da Naru kapatıyor.
Naru geliyor alttan.
Yalnız şimdi Konzi sersemleyecek.
Seviye altı.
Ragnarok'unu açmak zorunda kalabilir. Yalnız Afet geldi. Ragnarok ona hiçbir şey yapamıyor. Bu arada sıçramasının sebebi karşıdaki Jarvan olabilir. Umut bu arada geri dönüş skorunu aldı.
Çok doğru söylüyorsun.
Yalnız Fab geliyor. Fab orada dengeleyiciyi kullanacak. Saçar tohumla beraber güvenliğe doğru uzaklaştı Umut. Fab'dan bir dengeleyici geliyor mu? Bekletiyor. Yalnız bu arada makina sarıdayken atmadı ama Umut'un buradan bir çıkışı var gibi görünmüyor. Yani ee, alır. Hiç problem değil. Yalnız şimdi Zeitnot yakalandı. Oraya bir tuzak da koyacaklar.
Ultisi var.
Zeitnot ultisiyle beraber oradan çıktı. Yerine sersemletemeyecek. Tolerant'tan bu arada sıçra geldi.
Tolerant.
Kairos'un üzerine doğru atıldı. Çünkü arkadan Stomage geliyor.
Stomage.
Oradan Enzava'ya sıçrattılar. Bir de afet geldi. En skoru gelecek. Devamı gelecek mi? Devamı belki ilk kule altına olarak gelir Supermassive adına ama Stomage yine doğru zamanda doğru yerde.
Aynen öyle. Burada gelip orada skorun alınmasına çok büyük katkı sağladı ki tabii bir öncekinde söylememiz lazım. Sihirdar büyüsünü Ens kullandığı için burada şifasını kullanmayı pek de tercih etmedi. Ki bence doğru hamle.
Ve ilk kule bu noktada Wow Supermassive'in olacak.
Alev Ejderi de var Regan'ın. Supermassive tarafından ki bu da bu oyunu bu şampiyonlarla ne kadar hızlı oynaması gerektiğini bize gösteriyor.
Smoke bu arada çalının içerisinde ve Zeitnot üzerinde savaşa başladı. Zeitnot'un zayıf noktalarını bir bir oradan çıkarmaya çalışıyor ama Tolerant ultiyi kullandı.
Ultisi var.
Zeitnot tüyleri çık, e, çekti.
Normalde Karma'nın <laughs> Karma'nın bağım <laughs> milyonu atılır.
Yanlış gördü. Bu arada savaş başlatan Tolerant orada yerine sabitledi.
Neyse boş ver onu.
Caitlyn skoru hemen geliyor. Yalnız Tolerant afetin içinde kule tanklamaya devam ediyor.
Ulti geldi Rumble'dan.
Son bir kule vuruşu, şifa yeterli oldu. Zeitnot takım arkadaşını kurtarıyor. Arkada da bir skor daha çıkaran taraf Rumble oldu. Fab Fabulous oldu. Ve Vadinin alametiyle beraber şimdi ikinci kuleyi de alacaklar. Avantajlarına ufak da olsa bir avantaj daha ekleyecekler.
Yani Supermassive'de galiba fazla
Baron'u bıraktılar bu arada. Kairos Tolerant'ı yakaladı. Yalnız Zeitnot ciddi bir hasar aldı.
güzel bir mantra geldi.
Stomaged nereye gidiyor? Stomage'nin gittiği yer. Yalnız Enz'in pozisyonu çok kötü. Thresh Fener'i sayesinde oradan çıkabilir.
Naru geldi.
Thresh Fener'i çıkması için yeterli olmadı. Naru geldi. Orada bir kalkan yeterli olmuyor Umut'tan gelen kalkan. Enz kötü pozisyonun cezasını veriyor. Ve iki skor birden çıkaran BAUSuperMassive. Bakalım burada dikkatlerini. Yalnız şimdi Smoke Naru'nun peşinde.
Naru.
Saçar Tohum. Saçar Tohum Naru ile Smoke aynı yere götürdü ama Naru'da bir de vurkaç daha var.
Güzel bir sıçra Naru'dan.
Şimdi Naru geri geldi o vurkaça. Smoke skorunu almayı başarıyor. Orada Fener'e doğru gidecek ama gittiği yerde kızartma festivali var.
Fener fena değil.
Fanfabulous. Bu arada Tolerant içeri girdi, havaya sıçrattı. Skoru da takımına kazandırdı. dört skor birden. Dediğimiz gibi Baron çok kolay bir hedef oldu şu noktadan sonra.
Hep çok hasar verdi Smoke.
Kuleyi korumak için yeterli olacak mı bakalım. Stomaged içeride bu arada. Umut bu arada onun yerine mıllayacak. Çok güzel bir sancak kombosu geldi. Thresh skoru geliyor. Şimdi dengeleyici. Enz ve Umut'a inanılmaz hasarlar çıkardı. Ve ilk inhibitör düştü. İkinci inhibitör kulesi ve ardından inhibitörün düşmesi de çok uzun sürmeyecek gibi görünüyor. BAUSuperMassive yirmi beş dakikada çileklerin işini bitirmiş gibi görünüyor.
Belki üst tarafı da gidip garanti oyunu oynamaya gidebilirler ki öyle görünüyor. Minyonlar da geldi onlar adına. Bir kule daha, bir inhibitör daha açıp bu oyunun bittiğini resmiyete dökecekler.
Ve üçüncü inhibitör. Çileklere kolay gelsin diyoruz şu dakikadan sonra minyonları temizlemek için. Naru tehlikeli pozisyonda kalır mı? Hemen geri dönüyor oradan Vurkaç'a. Tolerant şimdi ultisini kullandı. Enz kötü pozisyonda yakalandı. Konzisan Ragnarok'u aktifleştirdi. Tolerant takımın üçüncü skorunu verecek mi? Evet veriyor. Ama Zeitnot intikamını hemen aldı Umut skorunu alarak ve Nexus kulelerinde sıra, hemen ardından dikkatler Nexus'a çevrilecek. Öncesinde bir iki skor daha alır mıyız düşüncesindeler. Evet tabii ki alacaklar. Niye alamasınlar? Konzisan sıçrasını kullanmak zorunda kalıyor. Belki de sıçra aldığına dair sevindiği nadir anlardan bir tanesi. Bir skor daha vermemiş oldu ve maçı yirmi altı dakika elli saniyede kazanan taraf müthiş bir oyunla BAUSuperMassive oluyor.
Günün en hızlı oyunu oldu ki aslında BAUSuperMassive'in maçlarına baktığımızda da hani yaptıkları seçimin hakkını verdi.
Oy Oyun for Crew Galacticos daha hızlı yendi.